Narsistler terk edilmekten çok korkar. Nedeni beslendiği kaynaktan, yani ilgi alıyor sonuçta, beğeni alıyor. Bundan e, bir anda düşünsenize kaybedince yani o e, durumu korkuyor arkadaşlar bundan. Ve hatta saldırganlık bile gösteriyor bu yüzden. Terk edildiği için karşı tarafa uzmanlar söylüyor. Ee, dediğimiz gibi terk edilmek, başarısızlık korkusu çok vardır. Narsistler kendilerini diğerlerinden üstün görür. Yani toplumdan her zaman üstün görür. Ve başarısını her zaman en üstte. E, ve sanki böyle e, <laughs> e, affedersiniz ama tanrı gibi görüyorlar e, neredeyse. E, bütün herkesten üstünüm, ben en iyisiyim, en başarılı benim e, diye kendisine gösterir. Eğer manipülasyona geliyorsanız, ki bunlar manipülatördür. Manipülasyona geliyorsanız, yani biraz safsanız direkt bunlara kanarsınız. Göklere çıkarırsınız. Çünkü düşünsene karşında yani e, kendini tanrı olarak gören biri var. E, sen de eğer bir borderline'sen mesela e, tam istediğin, yani e, kendini aşağılıyorsun, aşağılık görüyorsun, karşındaki sana güven veriyor, güç veriyor. Peki narsist sevebilir mi? Ondan bahsedelim. Narsist hayranlık duyar <clears throat> ama sana duymaz, senin elindekilere duyar. Ne olsun? Senin e, başarına, senin bilmem neyine, onu e, milletin gözünde nasıl yukarıya çektiğine hayranlık duyacaktır. E, sana değil ama en küçük şeyde gözünde indirecektir. Hiç kimse dört dörtlük değildir bu hayatta. Borderline de öyledir. Mesela büyütür, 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 göklere çıkarır. En başta narsistle aynıdır. Sonra sen bir hata mı yaptın? Pat indirir yerin dibine. Narsist bir daha da çıkarmaz. Tamam mı? Ama borderline öyle değil. Borderline bir çıkarır bir indirir, bir çıkarır bir indirir ama her yaşta böyle yapmıyor. Evet, ileriki yaşlarda yirmi sekiz gibi. Yani travması ne zaman yoğunlaşırsa. Narsist de aynı şekilde bence. Dediğimiz gibi narsist e, senin kaynaklarını seviyor. Mesela sen hiçbir narsistin kendini övmediği biriyle olduğunu göremezsin. İlgi, onay bunları bekler. Aslında bu sevgi değildir. Tamamen karşısındakini kullanmak. Ee, mesela niye karşısından sanıyorsun çalışmasını bekliyor, işte bakire olacak şöyle böyle. Hem kontrolcüdür hem kıskançtır. Sevdiği için bunları seni kıskanmıyor. Bunu unutma. Düşünsene şimdi atıyorum sen X şahsı ol. Şimdi narsistlesin, övüyorsun, hayransın ama seni kaybetti ki toplumda da öyle bulması çok zordur. Seni kaybetti.
Narsist aşırı derecede depresyona girer. Çünkü düşünsene seni kaybetti ya. E, ilgi açlığı var. Yani içinde boşluk var, dolduramıyor. Zaten hasta ve bu terk edildiğinde düşünsene övülmediğini. E, sürekli övgü ona yarar. Narsistin övgü ona yarışı asla bitmez. Senden arar, öbüründen arar, öbüründen arar ve hep aldatır. Her zaman aldatır, istisnasız. Ee, senin açıklarını bulur, sürekli seni eleştirir, sürekli kontrol altında tutmak ister. Ee, yani bu sevgi olamaz öyle.